Onlar için çok zor bir karardı. Memleketlerini, ailelerini ve dostlarını bırakıp gelmek. Adı gurbetti. Bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyorlardı. Çünkü gelecekle ilgili hiçbir kaygıları yoktu. Ne kadar da gururluydular ilk arabalarını aldıklarında. Birikimlerini bizimle doğru değerlendirdiler. Çocukları büyüdü. Okul yıllarından sonra artık geleceğe hazırlardı. Dört duvarlarının hayaline kavuşurken yine yanlarında biz vardık.
Hoş geldiniz.
Vaat ettikleri hayatı çocuklarına da yaşatabilmenin mutluluğunu yaşıyorlar artık. Gelin bu mutluluğu siz de yaşayın. Bausparkasse Mainz, hayallerinizi ertelemeyin.